Bana bak. Nasıl yaptın lan bunları? Anlatsana.
Anlatayım.
Hah.
Zengin koca bulmanın ve elde tutmanın yolları.
Çok güzel.
Hatta ben kitap yazayım lan. Valla.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Sizi burada görmek her zamanki gibi büyük şeref.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Her zamankiniz hazır efendim, buyurun.
Teşekkür ederim. Buyur hayatım.
Hiçbir şey senin değildir. Hep onun zevklerini coşkuyla paylaşman gerekir.
Mersi.
Her zamankinden efendim.
Lütfen.
Öncelikle kimse sana ne yemek istediğini sormaz.
Tadına bakmanı istediğim çok özel bir yemek var sevgilim. Bakalım beğenecek misin?
Aa. Bakalım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Mis gibi koktu. Afiyet olsun hayatım.
Afiyet olsun.
Harika. Sonuçta standart olarak her yerde bulabileceğim yemek ama henüz şefin sırrını öğrenemedim.
Merak etme, bir, bir dahaki ay ben halledeceğim.
Balığı, o, balığı o kadar farklı marine ediyor ki.
Ben
Bir de altındaki genelde
Vallahi söz. Ekstra para alacağım zaten.
Kızım bittik ya. Bu ay var ya darmadağınım.
Aman olsun be. Sefamız olsun. <laughs> Çilesini çekeriz.
Beğendin değil mi? Gözlerini kapat. Hadi.
Tamam, kapat.
Aradan bakmak yok.
Tamam.
Lütfen.
Hadi açıyorum bak.
Aç. En sevdiğim grubun konserine iki tane bilet. En önden.
Dinlemem bile ben o grubu be. Ama işte.
Ya inanmıyorum sana.
Bir arkadaşım grup menajerlerini tanıyor. Biletler çıkar çıkmaz ayarlamış bize sağ olsun. Yalnız o sabah iyice dinlenmen lazım. Çünkü konserden sonra sahne gerisindeki partiye de katılacağız.
Senin işin ona kendini dünyanın en harika adamı gibi hissettirmek.
Sabaha kadar çok eğleneceğiz seninle.
Ya aşkım ya.
Biz böyle Galatasaray maçlarına gidiyoruz. Locadan ama. Önden. Yudumlayarak. Mis. Ne ayrıcalık bir hayat. Şahane. Ama <laughs> ben Fenerbahçeliyim lan. Fenerbahçeliyim ben. Bunu kimse bilmiyor ha. Şşş. Bunu kimse bilmiyor.